Buonasera. İtalyan usulü bir seramik. Cotto. İtalyan zevki, Ege seramik kalitesi.
Ege Seramik, dünya döşüyor.
İyi düşünmek lazım. Ben hayat sigortasına gelecek için yatırım diye bakarım. Ayrıca enflasyona yenilmemeli. Mesela dövize endeksli olmalı. Primi, teminatı.
Evet anlıyorum. Hayat sigortası. Tamam ama bir şartla. Zamanla sabun gibi eriyip gitmemeli. Mesela dövize endeksli olmalı. Ancak o zaman hayat sigortası benim için.
Ne istediğini bilmek önemlidir. Dövize endeksli hayat sigortası. Hayat Sigorta A Ş. Dövize endeksli gerçek güvence.
Döşemek için dayanıklısını mı arıyorsunuz? Bu Atlantis. Ege Seramik'in yeni dayanıklısı. Herkes her yere Atlantis döşüyor.
Ege Seramik, dünya döşüyor.